Evet arkadaşlar, şu anda Nus Evet, Hacker'da devam ediyoruz. Arkadaşlar, Hacker'la devam ediyoruz. Dün aslında demin bir video çekmiştim. Orada şeyler çıkaracaktım, çıkaramamıştım. Şimdi arkadaşlar, ilk önce bunları bir çıkaralım. Şunlar dediklerim. Tövbe bismillah. Çok garip şarkılar geliyor, giriyor. Yok, olmuyor. Arkadaşlar nasıl olduysa alamıyorum bir şey. Bir şey oldu, hacklendi. Tövbe. Tövbe tövbe.
You see me rolling? You wait.
Hacker girdi abi. Ya abi, hacker mı? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Arkadaşlar, ben bu videoyu kesip tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe, ne oldu? Hackerlandı abi ya. Arkadaşlar, ben bakıyorum, tövbe olsun.